Umut'u kendi çocuğumuz gibi sevip koruyacaktık.
Belki de sadece sen konuşmuşsundur kızım.
Aslında Yaman başlarda istemiyordu. Evlat edinme fikri bile onu korkutuyordu. Ama ben böyle olacağına hiç ihtimal vermedim. Ben Umut'u görür görmez sevdim. Ama Yaman...
Zamanla o da sever kızım.
Keşke buna inanabilsem.
İçin rahat olsun. Belki başlarda biraz zorluk çekecek. Ama sonra o da alışacak.
Ben alışmadım ama. Umut'la hemen kaynaştım.
<laughs> Çünkü sen kadınsın. Senin hamurunda annelik var. Ama erkekler öyle değil. Onlar babalığı yaşayarak öğreniyor. Düşünsene, birden karşısına altı yaşında bir çocuk çıktı. Onu sevecek, anlayacak, hatta tanıyacak zamanı bile olmadı. Ona biraz zaman tanı.
Ne oldu güzelim? Sen uyumadın mı? Ha? İstersen sana masal okuyayım. İster misin?
Hı hı. Babam hala gelmedi.
Onu mu merak ettin?
O gelene kadar oturayım mı?
O zaman sabaha kadar uyumaman lazım. Çünkü baban çok geç gelecek.
Çalışıyor değil mi?
Hı hı. Hadi gel. En iyisi biz yatalım. Hadi.
Anne, babam geldi.
Geldin mi Yaman? Yatakları topluyorum ben de.
Geldim.
Hemen kahvaltıyı hazırlarım.
Kalmayacağım. Bir şeyler alıp gideceğim. Hay Allah. Buralarda bir yerde olması gerekiyordu. Meltem! Şirketin evrağı vardı. Gördün mü onları?
Anlamadım canım, geliyorum şimdi.
Hay Allah. Buralarda bir yerde olması gerekiyordu.
Bunlar... Bunlar burada ne arıyor? Görmüyor musun Meltem? Hepsini yırtmış, hepsini!
Aa yeter, yeter artık. Gerisini de ben yırtacağım. Al işte. Oldu mu? Memnun musun? Al, bunu da yırtıyorum. Bunu da yırtıyorum. Hadi bana da vursana. Vur hadi, ne duruyorsun?
Rahatladın mı?
Evet. Bunlar kağıt. Yırtıp atabilirsin. Ama Umut küçük bir çocuk. Ona vuramazsın.
Eğer benim düzenimi bozuyorsa vururum da döverim de.
Yaman ne diyorsun sen ya? O bizim çocuğumuz, evladımız.
O senin evladın olabilir. Ama benim değil. Ne yapıyorsan yap, o çocuğu benden uzak tut. Bir daha onu yanımda görmek istemiyorum.
Umut. Umut oğlum. Umut. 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 Umut.
Açmıyor Allah'ın cezası.
Alo? Alo Kaan? Evet, evet benim. Vaktin var mı? Yok, yok bir şey. Biraz laflardık dedim. Peki tamam. Bekliyorum.
Buldunuz mu?
Kızım ne oldu? Ne bu halin?
Umut evden kaçtı.
Şuncacık çocuk nereye kaçar? Hem niye kaçsın ki?
Oğlunuza sorun.
Ne yaptı Yaman?
Umut'u elinden zor kurtardım. Ben olmasam elinde kalacaktı çocuk. Yavrucak öyle korkmuştu ki.
Ah Yaman ah. Polisi aradın mı?
Aradım, her yeri aradım ama hiçbir haber yok. Burada böyle oturamam. Ben emniyete gidiyorum.
Dur yavrum bekle. Bari Yaman'a haber verelim.
Onun yüzünü bile görmek istemiyorum.
Hiç iyi görünmüyorsun.
İyi değilim de ondan.
İş güç meseleleri mi?
Keşke öyle olsa. Çalışır didinir hallederdim.
Ya ne peki?
Çocuk sorunumuz olduğunu anlatmıştım sana.
Hala olmuyor mu?
Artık uğraşmaktan vazgeçtik. Tedaviler de fayda etmedi. Sonunda bir çocuğu evlat edindik.
Sen böyle bir şeyi kabul etmem diyordun ama...
Zaten ben istemiyordum. Ama Meltem çok ısrar etti. Onu da kıramadım. Ama şimdi anlıyorum ki çok büyük bir yanlış yapmışım. Evde ne rahatım kaldı ne huzurum. Çocuğa biraz bağırıp kızsam Meltem bana düşman oluyor. En son bu sabah biraz hırpaladım.
Yazık yapmasaydın.
Ama beni çileden çıkardı. Kaç aylık çalışmalarımı parçaladı. Bütün emeğimi mahvetti. Artık dayanamıyorum. Kendi çocuğum olsa neyse. Ama el alemin altı yaşındaki veledi etrafımda dolanınca, onu bunu karıştırınca sinirim tepeme çıkıyor.
Çocuk altı yaşında mı?
Evet. Ne oldu?
Dur bir dakika.
Söylesene, ne oldu?
Ayşe bunu sana söylememem için yemin ettirmişti. Ama artık anlatmalıyım.
Neyi anlatacaksın?
Ayşe senden ayrıldığında hamileydi. Yani senin çocuğunu taşıyordu.
Benim çocuğumu mu taşıyordu?
Ben çocuğu aldıracağını düşünmüştüm. Yurt dışındayken bana bir mektup yazdı. Mektupta çocuğu doğurduğunu ama bakacak durumda olmadığı için yetiştirme yurduna verdiğini söylüyordu.
Neden? Neden bana söylemedin?
Döndüğümde onun intihar ettiğini öğrendim. Sen de zaten evlenmiştin. Kimsenin huzurunu bozmak istemedim. Şimdi düşünüyorum da başına dert olan bu çocuk kim bilir? Belki de senin çocuğundur. Üstelik yaşları da uyuyor. Neyse canım. Belki de bütün bunlar boş bir kuruntudur. Yetiştirme yurtlarında onun yaşlarında o kadar çok çocuk var ki.
Ben... Ben gitmeliyim. Kusura bakma. Annemden durumu yeni öğrendim. Bir haber var mı?
Yok. Hiçbir haber yok.
Oğlunuzun eşkaline uyan bir çocuk bulunmuş.
Nasıl? Neredeymiş?
Gidip alalım hemen.
Durun lütfen. Sakin olun.
Memur bey. Oğluma bir şey mi oldu yoksa?
Bir araba çarpmış. Şu anda hastanede yoğun bakımda.
Eğer ona bir şey olursa seni ömrüm boyunca affetmeyeceğim.
Umut'un yakınları mısınız?
Hı hı.
Evet doktor bey, durumu nasıl?
Bütün tetkikleri yaptık. Ciddi bir sorunu yok. Yoğun bakımdan çıkartabiliriz. İyi günler. Geçmiş olsun.
Oh, çok şükür.
Meltem, beni affedebilecek misin?
Bunu Umut'a sorman lazım.
Nasılsın Umut? Canın acıyor mu?
Hı hı. İğne yaptılar. O zaman biraz acıdı işte.
Hala bana kızgın mısın?
Kızgın değilim.
Biliyor musun Umut? Ben aslında seni çok seviyorum. Belki senin gerçek baban değilim. Ama kim bilir? Belki de senin baban olabilirdim. Annen de senin gerçek annen olabilirdi.
Ama kısmet işte. Sen başka bir yerde doğmuşsun, başka bir yerde büyümüşsün. Bu neyi değiştirir ki? Şu an benim çocuğum. Ve ömrünün sonuna kadar bana baba diyeceksin. Bu gerçeği kim değiştirebilir ki? Seni öpebilir miyim? Canım oğlum benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.